Dikenler serseler de, akıl almaz engeller dizseler de, sabreyle, sabreyle sabrın sonu selamet de, yiğit adam durmak yok, yola devam. Anamur'un şehrül emini, her şeyden önce Anamur'um diyen hizmetin adı Anamur Belediye Başkanımız Sayın Hidayet Kılınç'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Başkanım, buyurun.
Çok saygıdeğer il başkanım, değerli kaymakamım, çok saygıdeğer il ocak başkanım, değerli Bosna Hersek Konjic Belediye Başkanım, çok saygıdeğer ilçe başkanlarım, değerli ilçe ocak başkanlarım, çok saygıdeğer sivil toplum örgütleri başkanlarım, değerli muhtarlarım, değerli belediye meclis üyelerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Torosların yiğit insanları, analarım, bacılarım, Anamur Belediye'mizin organize ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle kutlama programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan yüz yıl önce sonu geldi zannedilen aziz milletimiz kendisine özgürlük ve bağımsızlık vaat eden Büyük Atatürk'ün peşine düşmüş, yurdun her köşesini işgal eden düşmanları geldikleri gibi göndererek Anadolu'nun ebediyen Türk yurdu olduğunu tüm cihana ilan etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk yalnızca düşmanı yenmekle kalmamış, Türk'ün kendi istikbalini kendi iradesiyle tayin etmesinin önünü açarak manda, himaye ve esarete karşı tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurmuştur. Bu temelin harcını karan Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni inşa eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün milli mücadele kahramanlarımızı rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Aziz milletimiz, yirmi dokuz Ekim sevgili Anamur hemşehrilerim, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Bir taraftan Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ulaşmanın sevincini yaşarken, diğer taraftan Gazze'de yaşanan insanlık dışı vahşeti büyük bir üzüntüyle takip etmekteyiz. Erkek, kadın, genç, yaşlı ayrımı yapmadan kundaktaki bebeklere kadar vahşice saldıranı sürdüren İsrail'i bizlere gelince insan hakları dersi vermeye çalışan, ancak Gazze'de çocukların katledisini seyirci kalan tüm dünyayı ve İsrail'i şiddetle kınıyoruz. Bu zulümün bir an önce dursun diyoruz. Büyük mücadeleler ve fedakarlıklarla kazanılan bu cennet vatanı geliştirmek, insanlarımızı modern hayatın gerektirdiği hizmetlere buluşturmak ve milletimizi muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmak için gece gündüz çalışmaktayız. Mesai arkadaşlarımızla birlikte elli altı mahallemizin tamamına, altmış yedi bin Anamurlu'ya büyük bir heyecan ve özveriyle hizmet etmekteyiz. Hiçbir ayrım yapmadan, oy kaygısı taşımadan, siyasi tercihine bakmadan tüm vatandaşlarımıza eşit bir şekilde hizmet etmekteyiz. İlçemize kazandırdığımız eserlerde ilhamımızı Büyük Atatürk'ten, gücümüzü Anamurlu hemşehrilerimden almaktayız. Onların sevgisiyle, doğasıyla, tarihiyle ve kültürel değerleriyle cennetten bir köşe olan bu kadim şehri inşallah hak ettiği yere ulaştıracağız. Belediye başkanlığına seçildiğimiz günden bu yana ilçemiz Anamur'u geliştirmeye, ülkemizin başkenti Ankara'daki hizmetleri muzun başkenti Anamur'a taşımaya, modern yollardan doğal gaza, mesire, mesire alanlarından sahil parkına kadar ilçemizi hizmetleri donatmaya devam etmekteyiz. Bugüne kadar hayata geçirdiğimiz tüm hizmetlerde vatandaşlarımızın konforu, refahı ve memnuniyeti baz alıyoruz. Ayağı yere basmayan vatandaşlarımız gündeminden uzak, günü kurtaracak hiçbir projeye onay, ve onay vermemekteyiz. Her kuruşun hesabını yapıyoruz. Kendi paramızı nasıl harcıyorsak sizlerin vergileriyle oluşturulan belediye bütçesini de inanın aynı şekilde harcamaktayız. Uyguladığımız sıkı tasarruf tedbirleriyle ihaleye çıkmadan kendi imkanlarımızla hayata geçirdiğimiz projeler, merkezi hükümetimizden tahsis ettirdiğimiz kaynaklar ve hibeler sayesinde hizmetlerimizi aralıksız aralıksız sürdürmeye devam etmekteyiz.
Yaklaşık beş yıldır bu anlayışla yönettiğimiz Anamur Belediyesi'ne kırk altı yeni iş makinesi ve araç kazandırdık. doksan dönüm üzeri arazide ikinci etap şeklinde Doktor Devlet Bahçeli Sahil Parkı'nı tamamladık. İnşallah yüz otuz beş dönüm arazi üzerine inşa ettiğimiz Recep Tayyip Erdoğan Parkı sayesinde Anamurlu hemşerilerimizin başka yerlere pikniğe gitmekten kurtardık. Kurduğumuz taş ocağı ve asfalt şantiyesi sayesinde asfalt maliyetini üçte bire indirdik. Mahallelerimizi şantiyeye dönüştürdük. Kırsalda ne varsa merkezde de aynısı olsun mantığıyla sekiz yüz kilometre asfalt döktük. Harabe halde Ören Sefa Mert Spor tesislerini yeniden ilçemize kazandırdık. Yanına inşa ettiğimiz Ali Düşmez Sosyal Tesisleriyle o bölge, o bölgeyi bir spor kompleksine döndürdük. Kış, kış mevsiminde bataklığa dönüşen şehir stadyumumuzu Spor Toto Başkanlığımızdan on altı buçuk milyon liralık hibeyle baştan sona yeniledik. Şu an çim serimi de, serimimiz bitti. İnşallah en kısa zamanda maçlarımızı şehir stadımızda oynayacağız. Ve Anamur Belediyespor'u da hak ettiği üçüncü lige hep beraber çıkaracağız Allah'ın izniyle. Biz AK Parti'nin önünde ilk mitingimizi yaptığımızda dedik ki biz bu doğal gazı Anamur'a getireceğiz dedik. Ama kimse buna inanmadı. Ama bugün Anamur'un doğal gaz efendim üç mahallemize bütün bağlantıları tamamlandı. Millet abone olmak için sıraya girmekte. Artık kışın Anamur kömür kokusundan kurtulacak. Hem ekonomisine vatandaşlarımızın katkısı olacak, hem çevreye ciddi bir katkı olacak. Anamur Organize Sanayi Bölgesi için yer tahsisini yaptırdık. Zemin etüt çalışmalarının tamamını biz üstlendik. Mütevelliyetini hep beraber kurduk. Üst yapı çalışmalar için hazırlıklarımızı başlattık. Kısa süre içerisinde açacağımız fabrikalar ile hem binlerce gencimize iş sahibi yapacak hem de şantiye kenti Anamur haline kavuşacağız. Hizmet kolay üretilmiyor değerli hemşehrilerim. Büyükşehir yasası nedeniyle ilçe belediyelerinin yaşadığı yetki karmaşası bizlere en büyük engel teşkil etmekte. Dünyada yaşanan ekonomik kriz, başta olmak üzere karşılaştığımız olumsuzluklar tüm belediyeler gibi bizleri de fazlasıyla etkiledi. Ancak Cumhur İttifakı Belediyesi olmanın verdiği avantajla, Ankara'da kurduğumuz iyi ilişkilerle, uzun yıllar içinde oluşturduğumuz dostluklar sayesinde Her ay Ankara'ya gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerde mutlaka ilçemizin bir problem, problemini çözerek Anamur'un hizmetine sunmaktayız. Bu ilişkiler sayesinde yalnızca belediye başkanlığı için değil, belediye başkanlığı hizmetleri için değil, aynı zamanda vatandaşlarımızın bireysel hizmetleri içerisinde de mesai harcamaktayız.